İlk önce kendi okul müdürüm sayesinde tanıştık. İlk önce benim arkadaşımla tanışmışlar. Diye beni evimden aldılar. Ondan sonra seni MİT'e uygun gördük dediler. Ben de tamam dedim. Ahmet Mandal da destekledi. Ben MİTçiyim zaten filan dedi. MİT senin birkaç yanlışını görmüş dediler. Okuldan birine seni bir ay takip ettirdik. Seni bir tane oğlanla otobüste yan yana otururken görmüşler. Fotoğrafın elimizde. Ailene göstermemizi istemezsin herhalde dediler. MİT'e katılman istiyoruz seni dediler. MİT'e katılman için de benimle sevgili rol yapacaksın. Benim üzerimden daha kolay MİT'e girebilirsin dedi. Bu rolden kimsenin haberi olmasın. Herkes gerçek sevgili sansın dedi. Telefonlarımız dinleniyor, mesajlarına, konuşmana dikkat et dedi. Takip ediliyoruz, kameralarda falan çok dikkat et dedi. Sakın belli etme dedi. Sonra ben kabul etmedim. Ondan sonra okul müdürüm geldi, dedi ki bu adam seni fotoğraflarıyla kabul ediyorsa sen de bunu kabul etmek zorundasın dedi. İmam nikahı lafı ortaya çıktı. Ben hayır dedim. İşte imam nikahı kıyalım dedi. Ben de hayır dedim. Hani Allah katında geçerli oluyor falan dedim. Olmaz dedim. Seni de istemiyorum, işini de istemiyorum dedim. Ondan sonra öbür okulun müdüresine söylemişler. Öbür okul müdüresi geldi benimle konuştu. Dedi imam nikahı bir kadının hakkı dedi. Kıysanız güzel olur dedi. Hem günah olmaz filan bir şeyler dedi. Ondan sonra imam nikahını ben hayır dedim. Ondan sonra tehdit ettiler işte ailene zarar veririm filan dedi Ahmet Mandal. Ben de mecburen kabul etmek zorunda kaldım. Ondan sonra imam nikahını kendi okul müdürüm kıydı. Öbür özel çocukların okulunda kıyıldı. Özel çocukların okul müdüresi vardı. Benim kendi okul müdürüm vardı.
O özel çocukların okul müdürünün temizlikçisi ve müdüresinin eşi vardı. Evet, o müdür odasında kıyıldı imam nikahı. Ondan sonra bana mihir diye bir şey imzalattılar. Bu mihir dediler, 3+1 ev dediler, hemen imzala ver bize dediler. Ben de hemen imzaladım. Ahmet Mandal bana seni Merve ile tanıştıracağım dedi. Merve de benim kardeşim dedi, 26 yaşında, o da kurumdan dedi. Merve bizi biliyor dedi ama bu çok gizli kalmalı dedi. Merve'den kimsenin haberi olmaması lazım dedi. Evime götüreceğim dedi. Ben de dedim evinde tanışmasak, yani dışarıda tanışsak olmuyor mu dedi. Kurum takip ediyor bizi. Dışarıda tanışamayız. Merve ile senin tanıştığını kimse bilmemesi lazım dedi. Evine götürdü. Ondan sonra evine gittiğimizde de ben Merve nerede falan diye sorarken ne Merve'si falan dedi. İmam nikahı kıyıldı. İmam nikahı gereği bizim birlikte olmamız lazım dedi. Ondan sonra şiddet ve tehditle beraber bana tecavüz etti. Ertesi günü ben işte ağrımak istiyorum, ağlıyorum, evime gitmek istiyorum. Ondan sonra kendi okul müdürüm geldi, dedi ki imam nikahı gereği bunu yapmanız gerekiyordu zaten dedi. Bu çok normal bir şey dedi. Siz artık evlisiniz, sıkıntı olmaz dedi. Günah da yazılmıyor dedi. Kurumun en başı bu albay dediler. Onunla tanışman lazım, kuruma girmen daha çabuk olur dedi. Ondan sonra benim okul müdürüm de albaya hediye olarak işte top götürdü. Öyle tanıştık. Aileni çağır tanışalım dedi. İşin olacak filan dedi işte. Sen artık MİT'tesin filan dedi. Aileni çağır konuşalım dedi. Babamı aradım. Baba gelin işte şuradayız. Gelin filan dedim. Ondan sonra kızınız artık MİT'te dedi. Kızınız artık devlette, emin ellerde dedi. İşte ders alacak, eğitim alacak filan dedi. Ondan sonra da beni eğitim bahanesiyle evimden zorla almaya başladı bu Ahmet Mandal. Ondan sonra işte zorla evine götürdü, tehditler ve şiddetle evine götürdü. Her gün de tecavüz etti. Büyük bir silah vardı, yani arabanın arkasındaydı. Onu görüyordum sadece, işte arabanın arkasında gösteriyordu. Dışarıya çıkamıyorum, korkuyorum. Okuluma gidemiyorum. Benim kursum vardı, şan kursum vardı, tiyatro kursum vardı. Hiçbirine gidemiyorum. Üniversite sınavına çalışamıyorum, aklıma gelip duruyor. Hani oturuyorum, ağlıyorum. Gece yatarken korkuyorum, ailem başımda duruyor. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Bunların en ağır cezayı almasını istiyorum.
Beni kuruma alacaklar dedi ve müdürler bana çok destek oluyor. Bu yüzden beni kuruma alacaklar dedi. Hakkımızdan hayırlısı dedim. Eğer ki vatana millete verilecek bir hizmet varsa verelim dedim kızıma. Dedi ki başımıza talih kuşu kondu dedi. Sizin çocuğunuzu dedi MİT istihbaratı istiyor dedi. Bunu da ilk defa size söylüyoruz dedi. Ne diyorsunuz dedi. Dedi ki biz Konya geneli olarak dedi FETÖ'yle mücadele için 86 kişilik bir birim Konya'ya geldi. FETÖ'yle mücadele etmek için milli eğitimin içine sızmışlar dedi. FETÖ'cüler bunları temizlemek için bu birim gelmiş. Sizin çocuğun da dosyasını müdürler göstermiş dedi. Ve kurum tamam Bakalım eğitimlerine başlansın, ona göre kuruma alacağız dedim denildi. Daha önce askeriyedeki üst rütbelerle görüştüğü için okul müdüriyesi var, müdürler var, öğretmenler var işin içinde. Bunları böyle görünce de mecbur inanıyor insan. Sigorta giriş belgesi, üstünde Gizli İstihbarat Servisi'nin amblemi olan bir belge gönderdiler bize. Ben de vatana millete hayırlı uğurlu olsun diye WhatsApp'tan tekrar bunlara geri dönüş yaptım. Kendi kirli emellerine ulaşmış bu insanlar. Ne yapacağımı bilemiyorum. Çok büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. Ailecek yıkıldık. Çocuğumuzun geleceğini kararttılar. Hayatının tehlikede olduğunu ve bizim hayatımızın tehlikede olduğunu söyledi. Evde dinleme cihazı var, telefonları dinleniliyor ve dışarıda silahlı bir adamın beklediğini, bir sıkıntı olursa bizi vuracağını söylüyor. Ve çocuklarımı aldım. Polisler geldi. Beni aradılar. Bu sefer benden konum istediler. Nerede olduğumu söylediler. Polisler karakolda olduğunu söyleme dediler. Ki bu adamları yakalayabilelim. Ondan sonra başka bir yerin şeyini verdik. Konumunu verdik, adresini verdik. Tabii ki sağımıza solumuza her tarafta da arkadaşlar vardı, polis arkadaşlar vardı. Ahmet Mandal'la koruması geldi. Beni hemen arabanın içine koyup arkaya geçmeye çalıştı. Elinde silah vardı. Ve polisler o dakika yetiştiler hemen. Olay bu şekilde yakalandılar onlar. Okul müdüriyesi ve müdürler o şeyden, o kargaşadan kaçıp gitti.
Şimdi maalesef müvekkilimiz elin bir olay neticesinde mağdur edilmiştir. Çocuğun cinsel istismarı suçundan dolayı şu anda bir kişi tutukludur. Bu konuyla ilgili Konya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma devam etmektedir. Bu aşamada soruşturma hakkında gizlilik kararı alınmıştır. Biz şu anlık isabetli buluyoruz bu gizlilik kararını. Maalesef söz konusu olayda devlet kurumları aracılığıyla, devlet kurumlarını kullanarak müvekkilimize karşı suç işlenmiştir. Biz suçların ortaya çıkartılması için yoğun bir mesai vermekteyiz. Tüm suçların ortaya çıkartılarak 100 saatten ceza almasını ümit ediyoruz.